Herkese selamlar gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock serisinin biz bölümüne daha karşınızdayız. Daha çok Skyblock gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz, istiyorsanız abone olabilirsiniz. Enes bir tane daha mı çıktı onlardan?
Hı hı.
Çok iyi.
Ev yapalım bunlara.
Aga artık bir yeme ihtiyacımız var. Onun için de samana ihtiyacımız var.
İplerimi, bütün iplerimi dinler misiniz? Bütün iplerimi yüne çevirdim. Yünlere de boya ekledim. Kendime yatak yaptım. Size mecbur değilim lan.
Mantıklı.
Aga
Aa, alo kaç.
Abi, abi.
benim eve sığınma işte ya.
Nadir artık burada kalmak zorundayım. Vallahi etim yok, bir şeyim yok. Aga <gasps> etraf patlayacak.
Al işte, al işte. İçimizden geçti. Ananı avradını.
Hayır. Hayır aga. Yemek. Nadir ne yapacağız aga?
Mesut sandıklarımı elleme.
Aga ne yaşanıyor? Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, yok.
Bak sandıklarıma ne yaptın aga?
Tamam bir şey yapmayacağım. Aga hiçbir şey yapmayacağım.
Hepsini kendi
Hatta eşyalarımı sana vereceğim. Ama sadece şey. Kalsın.
Alttaki boş sandığa koy. Boş sandığa koy.
Tamam tamam tamam.
Nerede lan? Eşyalarım nerede? Ha tamam. Koy oraya.
Aga şuraya koydum.
Ölüyorum beyler.
Tamam mı?
Beyler ölüyorum. Beni de GM'ye geçir de öldürelim şunları.
Yumruklayacağım onları.
Mesut, Mesut, Mesut.
Öldürelim şunları. GM'ye geçir.
Hakan.
Aga etraf batmış. Öldüm bu arada.
Beyler beni de GM'ye geçir.
Etraf batmış.
Alo.
Ya çok kötü oldu her yer.
Alo.
Lan etraf yanıyor.
Lan Nadir.
Dur.
Blaze çubuğum oldu lan.
Lan ne dur, GM'ye geçir beni.
<gasps>
Bekle.
Öldürelim şunları.
Hayır evim yanacak, evim yanacak lan.
Benim de ancak benim amına koyayım yol şeylerden oluşuyor.
Tamam hallettim hepsini.
Yanmıyor değil mi bir yer?
Evet.
Of.
Benim eve de baksanıza bir hayalet şuraya doğru bir Guat diye bağırmıştı.
Yok bir şey olmadı ya, yok. Aga bu boss partiler biraz sıkıntı oluyor.
Mesut gel eşyalarını al. Mesut gel eşyalarını al.
Alacağım, dur alacağım şimdi bir saniye.
Hiç ellemedim hiçbirini.
Tamam lan.
Bana yemek lazım beyler.
Obsidian değil mi? Dur. Evet aga herkese lazım şu anda yemek.
Ben yarım kalbim.
Bende var la.
En çok bana lazım.
Dur bekle şu samanlar büyüsün vereceğim hepini. Büyümedi bu arada gelme.
Bunları çiftleştirsin. Ha Mesut bu arada.
Tamam bu böyle. Heh.
Al netherite.
Netherite mı?
Bir tane de altın verdim.
Vallahi mı?
Bak Mesut bir şey eksilmiş, ne aldın bu sandıktan?
Ya Nadir sen bir salaksın ya. Gerçekten bak.
Tam Mesut, elmasım olunca ver kanka.
Tamam tamam.
Amına koyayım. Deri şeyle geziyorum. Oğlum.
Evet. Lan ne alaka, o çiftliği ben yaptım. Hep o koyunları da ben sürükledim. Benim de payım var Allah.
Dur.
Hatırlıyorsun değil mi? İlk o çiftlik yapalım deyip gittim yaptım.
Ya sus bir tamam ya.
Bu arada bir şey diyeceğim. Orayı topraklandırmamız lazım. Topraktan
Ne?
Biliyorsun değil mi?
Ne?
Mesut, Mesut.
Evet evet, oraya toprak koymak lazım.
Oraya toprak koyacaksın. Bir de üstüne kemik tozu koyacaksın. Böylece
Tamam aga koy işte, sen yap. Bir şey diyeceğim, o zaman madem kesin aga et vermen lazım bana bir tane.
tamam da ben de bir tane mi? Tamam, bir tane veririm.
Evet.
Al.
Kaç tane var? Kaç tane öldürdün sen?
3 tane var.
3 tane mi var? Öbürünü de ver o zaman.
Evet. Ya yürü git lan.
Ya aga benim hayvanlarımı öldürmüşsün.
Allah Allah. Adama bak. Enis de kesiyor.
Benim Enis bak gitmiş hayvanlarımı
Ben de kesiyorum.
Beyler amanızı sikeyim.
öldürmüş.
Yarım kalbim var. Şeye bile ölürüm. Çalıya bile ölürüm.
Aga eşyalarını sandığa koy. Ayrıca Mesut o çiftliği ben inşa ettim aga. Benim de payım var.
Yahu yürü git ya.
Neyse.
Ben ne yiyeyim amına koyayım? Bambu mu yiyeyim ben?
Yo sen de ye.
<laughs>
Oğlum sen de ye lan. İzin veriyoruz.
İzin veriyorum.
Mesut sıkıntı çıkarıyor. Sen niye sıkıntı ediyorsun Mesut harbiden?
Lan çünkü koyun kalmadı lan.
Abi bir şey diyeyim mi?
2
Beyler beyler.
Kaldı oğlum.
tane kalmış ya.
2 tane bıraktığımız sürece
Beyler. Ha sütümüz yok ki.
Var benim sütüm.
sütüm vardı benim ama Creeper yüzünden gitti.
Sütüm var benim. Sütüm var benim.
2 tane lazım. Kek yapacaktım.
Ha ne yapacaksın ki? Ha.
Ya kek yapmaya değmez bu arada.
Kek mi?
Dur topraklar nerede
Of.
Pasta işte.
benim? Aga 17 toprağım vardı. Sandığımdan gitmiş. Kim aldı?
Enis bir şey diyeceğim. Bir tane su kovası versene Enis.
Kim aldı abi?
Bende yok.
17 toprağım vardı.
Ya salak ya.
Bende yok.
Ya biz senin eşyalarını niye çalalım?
Ne dedin?
Aa bambular çıkmış lan, çok iyi.
Ne? Ne?
Aga bir tane su kovası versene.
Kanka bende bir tane var zaten. Onu da kullanacağım.
He. Aga yapıp getirsem diyeceğim de tarım yapmamız lazım bak artık gerçekten de.
Tarım için. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Diğeri kimde? Nadir sende var mı?
Nadir, Nadir, Nadir.
Ha.
Sınırsız su kaynağı yapak ya.
O nasıl yapılıyor lan?
Dörtlük dört tane.
4 blok kazıyorsun, çapraz, çapraz, çapraz koyuyorsun. Gelin şuraya yapalım.
Bir dakika tamam o zaman ben buradan suları alıyorum. 4 su kovalık şey var bende.
Aga oraya yapma, koyunlar düşer, koyunlar düşer.
Nereye yapalım?
Aga senin yere yapalım.
Ya şuraya bir platform yapalım.
Bende yer yok. Bende yer yok.
Bende de yok.
Senin adaya yapak.
Bende de yok. Bende de yok.
Tamam aga dur yapalım. Dur yapalım.
Ya gelin şuraya bir platform yapalım. Gel gel.
Evet. Bir dakika.
Tamam yapalım.
Bir dakika şu Yaseminleri kırmam lazım suyun üstüne.
Aga dur ben halledeceğim. Bırak yapma sen, yapma sen. En iyisi dur yapma. Koyma blok blok koyma aga.
Tamam. Bir tane su kovası aldım.
Çekil.
Neredesin? Neredesin? Ah tamam oraya aynen.
4 4 bak.
Harbiden biz niye salak gibi şey.
Şimdi hayır dur dur. Şuraları kapa bak. Şuraları kapa. Bir blok yükseğe çek.
Tamam. Biliyorum, anladım anladım.
Ya da istiyor tamam.
Dur aga dur.
Bloğum mu kalmadı?
Halledeceğim ben. Halledeceğim dur. Hayır sen hallet. Bırak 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 sen. Halledeceğim ben onları tamam.
Bu arada ben tarlamı büyüteceğim. Gideceğim yeni bir evimin arkasına.
Ya tamam. En tarla sizsiniz ya. En başta tarlayı ben yapmıştım. Enis kırmıştı abi. Biliyorsunuz mu?
Evet.
Sonra tohumları şey benim kemik
Çünkü benim adama yapmıştın.
Ya salak çocuk, ben orayı tasarladım.
tozlarıyla
Bunları niye koydun? Çık git.
ne bileyim dörtlük alan yapmayacağız mı?
Hayır ya, bırak. Halledeceğim.
İyi tamam. Lan bana geldi al.
Çekil çekil. Ya bana ne oğlum?
Dörtlük alan yapmamız lazım bu arada. Daha fazlası olmaz.
Aga bu arada lav kovanız var mı? Bu adam
Buraya double chest yap.
Şuraya çimen koysanıza.
Oğlum buraya double chest yapalım. Çimenim yok.
bende vardı 17 toprak bir anda kaybolmuş sandım.
Oğlum bir dakika, sen niye böyle yapıyorsun ki amık? Hiç gerek yok.
Ne bileyim ben.
Nadir şu çapraza koy.
Nereye? Bu nereye koyayım?
Bak buraya üstünde olduğuma koy.
Tamam oraya koyuyorum. Aa! Aydınlanma.
Artık çiftliğimiz olacak.
Aydınlanmak.
Sen anan.
Aydınlanmak.
Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Şaka mı?
Adam dedi ki bir şeye gidiyorum dedi.
Şaka mı bu?
Gitti harbiden de.
Tabii ki de. Acaba neden? İki kalbim amık. İki kalp bile değilim. Yarım kalptim.
<laughs> Yarım kalp.
Of ya.
Neyse ki çitlerim var. Daha fazla da yapacağım çit.
Ben bir sürü kova yapacağım o demirlerle.
Bir şey diyeyim mi? Benim çitler bitti ha beyler.
Aga ben kendime bildiğin kocaman tarla yapacağım.
Ya tamam, kıskandım, yeter artık ya.
Kıskandırmak için demiyorum salak, bildiğin için diyorum.
Salak mı?
Sonra benim tarlama gelmeyin.
Ne dedi?
Çüş.
Oha!
Olamaz.
<gasps> Ben ne terbiyesiz bir insanım, beni öl.
Sen ne amcık.
<laughs> Ney? Ev değiştireceğim ben bu arada. Böyle olamaz bu ev.
Enis'e ben dava açacağım, bana amcık dedi. <gasps> Asya moment.
Ney?
Asya moment. Asya moment.
Ne Asya Mamut harbiden.
<laughs>
<laughs>
Çimen koymak lazım. Şöyle bir şey diyeceğim. Şu çimenleri neden yapmadık?
Ben şeyi hatırlıyorum. Nigger dediğimiz için ya.
Çiftlikte niye çimen çıkmıyor? Çiftlikte niye çimen çıkmıyor?
Aga kemik, aga şey hiç kimsenin onun üzerinden geçmem.
Nigger dediğin için? La söyle, nigger dediğin için ney?
He.
Mesela benim adayı çimenlendirmek bayağı uzun sürdü.
Dur o zaman şöyle yapacağız.
Ya oğlum nigger dediğin için ney ne olmuş nigger dediğin için?
Dava açmaya falan kalkmıştı, tehdit etmişti.
Ney?
Aha.
Dava mı?
Asya. Sen nasıl bana nigger dersin ya?
Ya kızım otur otur aptal aptal işlerle. Bu arada açsa kazanırsın. Açsa kazanırsın.
Ya neyse boş ver. Tamam da ailesi der ki kızım uğraşamayız git.
Hayır yani, hadi diyelim açtı.
Ha, ben şey yapardım ya, silerdim mesajları.
Ama kazanırsın. <laughs> Yani yok oğlum gözüküyor da her türlü kazanırsın ki oğlum.
<laughs> Ya neyse.
Lan ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam da nigger değil ki. Siyah mı aga o?
Kanka siyah olsa bile kazanırsın.
Oğlum siyah değil ama işte.
Tamam işte.
Ya ne diyorsunuz oğlum, ne alakası var? Bu nasıl konuşma ya?
Aa dur bekle.
Bana toprak lazım
Şimdi
Bana toprak lazım.
ya.
Aga toprağınız var mı lan?
bana bir şey diyeceğim. Sütü
Hep size yardım ettim. Biraz da Toprak var mı?
neyim? Toprak yok ya.
Az önce bana toprak lazım dedim amına koyayım.
<laughs> Benim süt kovam nerede lan?
Farmını büyüteceğim.
Buradaymış. Balığım da oradaymış. Abi süt kovasını içip herhalde artık tarım yapmak için şeye başlamam lazım benim. Bu arada evine acayip iyi olmuş bu arada. Neyse geçer. Bu bölüm daha bir bölüm daha sonuna gelelim. Bu bölüm birazcık kısa sürdü. Daha çok Minecraft Skyblock videosunun gelmesi istiyorsanız like atabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.